Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücret sorusunu yanıtladı, hiç endişeniz olmasın. Temmuz ayında beş bin beş yüz liraya yükseltilen asgari ücretin ardından milyonların gözü yılbaşında yapılacak olan zamda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, asgari ücret yılbaşında ne kadar olacak, sorusu karşısında herhangi bir rakam telaffuz etmezken, hiç endişeniz olmasın, şeklinde yanıt verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, C N N Türk ekranlarında açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanıtladığı sorular arasında asgari ücretle ilgili soru da vardı. Türkiye'nin iki bin yirmi üçe daha güçlü şekilde gireceğini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, şimdi yapmış olduğumuz asgari ücret tespit rakamlarında son tespiti Aralık'ta yapacağız. Arkadaşlarımız çalışıyorlar, değerlendirmeleri yapıp yıl sonu itibarıyla adımları atacağız. iki bin yirmi üçe girerken çok daha güçlü bir şekilde gireceğiz, dedi. Asgari ücret rakamı konusunda endişe olmaması gerektiğini aktaran Cumhurbaşkanı Erdoğan, bir defa tereddüt etmeden asgari ücreti yükseltirken, yapılan artışın maliyeti işverenin üzerine bırakmadık, onu da biz üzerimize aldık. iki bin yirmi üç yılında uygulanacak asgari ücret için önümüzdeki ay asıl tespiti yapacağız. Rakam konusunda hiç endişe edilmesin, şeklinde konuştu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.